Merhabalar, bugün Havadan Haberler bölümünde strasam.org'da yayınlanan ve Doktor Hüseyin Fazla tarafından kaleme alınan Milli Muharip Uçak Kaan'ın en baştan itibaren 5. nesil uçağa dönüştürülebilecek F-35 motorları yeni prototiplerde ve seri üretim uçaklarında neden kullanılmalıdır başlıklı makaleyi paylaşmak istiyorum. F110 motoru 5. nesil düşük görünürlük açısından optimize edilmemiş ve üstelik Kaan için düşük kapasiteli kalan bir motordur. Milli Muharip Uçak Kaan için en büyük handikaptır. İşin en başında bu handikap ile yola çıkılmasını, devam edilmesini sakıncalı ve sorunlu buluyorum. Milli Muharip Kaan'ın ilk uçuşu küçümsenecek ya da abartılacak bir şey midir? Milli Muharip Uçak Kaan, Türkiye'yi modern savaş uçakları üreten ülkeler ligine taşıyan, şimdilik prototip de olsa gelecek vaat eden bir platformdur. Şüphesiz 5. nesil bir uçak geliştirmenin ve sonrasında üretmenin doğasında yüksek maliyete katlanmak gerekiyor. Türkiye bu devasa projeyi devlet projesi olarak görüyor. Getirdiği yüksek maliyet ve teknik karmaşıklığa rağmen 8 Ocak 2015 tarihli Savunma Sanayi İcra Kurulu'nda mevcut siyasi otorite projeye sahip çıkmış, seçeneklerden en yüksek yetenek yelpazesini sunan ancak maliyeti de diğer iki seçenekten daha yüksek olan opsiyonla çift motorlu Lockheed Martin gövde yapısı seçeneğiyle devam etme kararı alınmıştır. Bu kararın Türkiye'nin nihayetinde gerçek manada kendi uçağını kendin yap sloganını hayata geçirme iradesine sahip olduğunu göstermesi yönüyle hayati derecede önemli olduğuna inanıyorum. Milli Muharip Kaan için harekat isterleri, harekat konsepti 5. nesil savaş uçakları için beynelmilel tanımlı kriterlerle uyumludur. Hava kuvvetlerinin beklentisi ve olması gereken de günün sonunda 5. nesil bir Milli Muharip Kaan'a sahip olunmasıdır. Bu uçak, uçağın aerodinamik yapısı, kanat platformu yani yukarıdan veya aşağıdan bakıldığında kanatın silüeti diyebiliriz. Tasarlanırken dijital tasarım araçları ve süper hızlı güçlü bilgisayarlarda yapılan hesaplamalar dikkate alınarak tasarlanmıştır. Gerektiğinde 3 boyutlu prototip üretimler yapılmıştır. Aynı zamanda ortaya çıkan gövde seçeneklerinin her biri yurt dışında saat bazında kiralanan rüzgar tünellerinde test edilerek 21 Şubat'ta bizim uçarken gördüğümüz uçağa nihai şekli verilmiştir. Bu nedenle uçağın radar kesit alanının 5. nesil görünmezlik gerekliliklerini karşılayabilecek kadar düşük değerde olacağına inanıyorum. Bununla birlikte henüz prototip aşamasındaki bir platformun ilk uçuşunu başarıyla yapmış olmasını referans göstererek Türkiye'nin dünyanın en iyi savaş uçağını ürettiğini iddia etmenin veya bunun tersi başarıyı olduğundan küçük göstermenin doğru olmadığını değerlendiriyorum. Hele hele bu konunun siyaset arenasında günlük çiğnenen bir sakız bayağılığına düşürülmesinden de endişe duyduğumun bilinmesini istiyorum.
Ortada gerçekten de küçümsenemeyecek, küçümsenmemesi gereken önemli bir başarı vardır. Lakin gidilecek yol uzun ve meşakkatlidir. Anahtarı sabırdır, sebat etmek ve çok çalışmaktır. Bu büyük projeyi her birimiz bir devlet projesi olarak görmeli, siyaset üstü bir zeminde kendi gerçeklerimizi inkar etmeden daha iyi bir platform geliştirmek maksadına hizmet edecek şekilde ideolojik ve siyasi kaygı ve beklentilerimizden uzak bir tarafsızlıkla her şeyi olabildiğince tartışabilmemiz gerekir. Bunu samimiyetle yapabilmemiz halinde Namık Kemal'in veciz bir şekilde ifade ettiği üzere fikirlerimizin çarpışması neticesinde memleket savunmamız için ihtiyaç duyduğumuz en iyi savaş uçağını geliştirebileceğimiz kanaatini ve inancını taşıyorum. Milli Muharip Uçak Kaan'ın uçuş test süreci yeni başlıyor. Tabii ki toplamda 8 adet prototip uçakla gerçekleştirilecek uçuş testleriyle tasarım doğrulamaları yapılacak. Bununla birlikte tasarım eksiklikleri de ortaya çıkacak ama mutlaka bu eksiklikler revize tasarımlarla giderilerek yola devam edilecektir. TUSAŞ, 2028 yılında F-16 Plus ölçeğinde 20 adet MMU Kaan üreterek Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edecektir. En azından telaffuz edilen hedef budur. Ancak burada temel sıkıntı henüz prototip uçakların bile üretilmediği, uçan platformun bile gerçekte uçmak için üretilmediği, 7 Ocak 2023 tarihinde alınan karar gereği uçtuğu biliniyor. TUSAŞ bir şekilde orijinal planlamalarını bir kenara bıraktı ve uçmayacak platformu güçlendirerek uçmasını sağladı. Kanaatimce 21 Şubat'ta uçan P0 Star olarak isimlendirilen prototiple uçuş testlerine devam edilmeyecek. Belki ilk uçtuğu zarfın içinde kalınarak zaman zaman gösteri uçuşları yapılacaktır. Bunun ötesinde bir prototiple gerçek bir uçuş test faaliyeti yapılmasını riskli bulduğumu ifade etmek isterim. Milli Muharip Uçak Kaan seri üretim kararı ne zaman alınmalıdır? Yeni prototipleri üretmek ve bir an önce uçuş testlerine başlamak konusunda TUSAŞ yönetimi gereken iradeyi mutlaka gösterecektir. Ancak sonuçta bu bir süreçtir ve kendi içinde tanımlı bir takvimi, zaman yönetimi vardır. Kaldı ki 8 adet prototipin üretimi bile bir yönüyle seri üretim demektir. Eğer gerçekten 2028 yılına 20 adet teyyare verilecekse, uçuş testlerinin 2026 yılında bitmiş olması, en azından uçuş zarflarının öngörülen 55.000 fit irtifaya ve 1.8 Mach sürate kadar açılması zorunluluğu bulunmaktadır. Uçuş testleri tamamlanmadan muhtemelen seri üretim kararı alınacağını, Milli Muharip Kaan ile ilgili çıkan haberlerin, verilen resmi beyanların satır aralarından okuduğumu, böyle bir çıkarım yaptığımı paylaşmak isterim.
Bu nedenle uçuş testleri tam manasıyla tamamlanmadan alınacak seri üretim kararını riskli buluyorum. Bu konuda Hürkuş'ta yapılan hata ortadadır. 2018 yılında 15 adet Hürkuş uçağının neden Hava Kuvvetleri tarafından envantere alınamadığı bilinciyle hareket edilmelidir. Uçak geliştirme ve üretim süreçlerinin kendi mecrasına gitmesi gereken bir oyun kitabı vardır. Kurallar bellidir. Bu kurallara uyulduğu müddetçe belki zamanca biraz gecikebiliriz ancak ortaya mutlaka düzgün bir uçak çıkar. 2018 yılında teslimatları başlaması gereken Hürkuş, üzerinden 6 yıl geçmiş olmasına rağmen 2024 yılı itibariyle henüz seri üretim bandında bile değildir. Kaldı ki Hürkuş nispeten maliyeti düşük ölçekli bir projedir. Milli Muharip Uçak Kaan gibi 8 milyar dolar büyüklüğündeki bir projede her adım kitabına göre atılmazsa günün sonunda birkaç milyar dolar fazladan maliyete ülkece katlanmak durumunda kalabiliriz. Bu yönüyle en azından Güney Kore'nin KF-21 uçuş test süreci örnek alınabilir. İlk uçuşunu 2022 yılında yapan ve toplamda 6 adet prototiple uçuş testlerinin büyük ölçüde tamamlandığı ifade edilen KF-21 için bugünlerde seri üretim kararı alınma aşamasına gelindiği Güney Kore savunma otoritelerince beyan edilmektedir. Bu örnekten yola çıktığımızda Türkiye'nin de en erken 2026 içinde seri üretim kararı alabileceğini değerlendiriyorum. Umarım bu seri üretim konusu aceleye getirilmez. Şeytan işin içine karıştırılmaz. Milli Muharip Uçak Kaan için öngörülen 2 adet 35.000 librelik motor yeterli midir? Milli Muharip Uçak Kaan dünyanın boyutları yönüyle en büyük savaş uçağı olacaktır. Kaan'a en yakın büyüklükteki 5. nesil uçakları Su-57 ile F-22'dir. J-20 de yakın ölçeklidir. Bu 4 uçağa baktığımızda Kaan hariç diğerlerinin maksimum kalkış ağırlığı 77.000 ila 80.000 libre bandındadır. Açık kaynak bilgilerine göre Kaan için öngörülen azami kalkış ağırlığı 70.000 libredir. Anlaşılan çift motorlu Kaan'ın tek motorlu F-35A ayarında bir performans sergilemesi yeterli ya da öyle öngörülüyor. Zira F-35A'nın azami kalkış ağırlığı 69.999 libredir. 43.500 libre gücünde Pratt Whitney yapımı F-135 motoruna sahip olan F-35A uçağının Kaan için adeta referans alınmasını doğru bulmuyorum.
Denilebilir ki şimdilik elimizdeki motorların her biri 29.400 libre takat üretebiliyor. Bu nedenle yakın dönem için Kaan'ın kalkış ağırlığını 70.000 libre ile sınırlıyoruz. Ancak ileride TR motor ile 35.000 librelik motorları ürettiğimizde azami kalkış ağırlığımız F-22 benzeri bir ağırlığa çıkabilecek. 80.000 libre olacak. Bu yaklaşımı anlayışla karşılamakla birlikte bunu da çok doğru bulmadığımı ayrıca ifade etmek isterim. Kaan, dış görünüşü itibariyle F-22A Raptor'a büyük ölçüde benzeyen bir profile sahiptir. Alüminyum burun ve titanyum orta gövdeye sahip olan Kaan'ın yüzeylerinin daha önce F-35 üretim ortaklığı esnasında kazanılan yetenekler kullanılarak hafif, düşük radar yansıtma özelliğine sahip kompozit karbon termoplastiklerle kaplandığı anlaşılıyor. Henüz hazır olmasa da gövde altındaki dahili silah yuvasında hava-hava füzelerinin SOM-J ve benzeri modern mühimmatın taşınabileceğini değerlendiriyorum. AESA radarı ve EOS dahili modern sensörlerin de zaman içerisinde üretilmesinde büyük bir sorun yaşanmayacağını öngörüyorum. Zira Aselsan dahil TUSAŞ'ın önde gelen alt yüklenicileri şu veya bu şekilde F-35 üretim sürecinde yer almak suretiyle kısmen şu an üzerinde çalıştıkları sensörlerin ve veya sistemlerin bir yerinde olmuşlardır. Bu nedenle belirli ölçüde önceden kısıtlı da olsa bir şeyleri öğrenme şansı bulduklarını söyleyebiliriz. O yüzden sensör bağlamında büyük sorunlar yaşanmayacağını, yaşansa bile Aselsan CATS örneğinde olduğu gibi öğrenen organizasyon kültürüyle ortaya çıkabilecek olası sorunların zamanla ve kolaylıkla aşılabileceğini değerlendiriyorum. Öte yandan 5. nesil bir motor geliştirme ve üretme konusunun öyle kolay kolay aşılamayacağını biliyorum. Bunun korkusunda yaşıyorum. Türk savunma sanayisinin bildiği bir motor olan F110 GE129 turbofan motorlarının, yani F-16 savaş uçaklarında da kullanılan motorların Milli Muharip Kaan için seçilmesini prototip aşamasında bir zorunluluk olarak görenlerdenim. Ancak seri üretim aşamasında da bu motorlarla devam edileceği, bu yönde bir karar alındığı anlaşılıyor. F-110 motorunun 5. nesil düşük görünürlük açısından optimize edilmemiş bir motor olması, Milli Muharip Kaan için en büyük handikaptır. Şüphesiz F-110 motoru F-16 büyüklüğünde bir uçak için fazlasıyla yeterli olabilir. Ancak 5. nesil birçok sensör ve silahla donatılacak, F-16'ya göre oldukça ağır bir uçak olması beklenen Milli Muharip Kaan için bu motorun en başta kapasitesinin, itki gücünün yeterli olmayacağı aşikardır. Şu da bilinmelidir ki düşük görünürlüğü önceleyen tasarım aerodinamik açıdan düşük geri sürtünmeli bir tasarımla her zaman çelişmek durumundadır.
Bununla birlikte iki gereksinim aynı anda optimize edildiğinde sadece aerodinamik gereksinimler dikkate alınarak tasarlanmış uçağa göre geri sürüklemesi daha yüksek olur. Bu durumda ortaya çıkan performans eksikliğini ancak itkiyi artırmak suretiyle kapatma olasılığı bulunmaktadır. Buradan hareketle Milli Muharip Uçak Kaan'ın önümüzdeki yıllarda gerçek manada 5. nesil bir uçağa dönüşmesinin önündeki en büyük engelin seçilen motor tipi olduğuna inanıyorum. İşin en başında bu handikap ile yola çıkılması hususu belki de kaçınılmaz. Kısa vadeli bir çözüm tarzı olarak belirlenmiş olsa da bu motorla devam edilmesini sakıncalı ve sorunlu görüyorum. Milli Muharip Uçak Kaan'da F-16 motoru yerine neden F-35 motorunu kullanmayı düşünmüyoruz? Motor konusunda yaşanabilecek ikinci sorun ise TR motor ile hedeflenen motor gücünün 35.000 libre olmasıdır. Milli Muharip Uçak Kaan için referans alınan uçak tipi genel hatlarıyla çift motorlu F-22 Raptor olarak gözüküyor. F-22'lerde her biri 35.000 libre olan ancak düşük görünürlük yönüyle optimize edilmiş motorlar kullanılıyor. Bilindiği üzere F-22 savaş uçağı özünde hava savunma rolünde hava üstünlüğü iddiasıyla geliştirilmiş bir uçaktır. Sonradan limitli sayıda hava yer mühimmatı F-22'lere entegre edilmiştir. Bu yönüyle halen de F-22 özünde çok rollü bir uçak olmaktan uzaktır. Çok rollü bir uçağa göre nispeten azami kalkış ağırlığı düşük bir uçaktır. Bu nedenle de 2 adet 35.000 librelik motorları 80.000 libre azami kalkış ağırlığı isterini karşılamak için yeterli olabilir. Öte yandan Kaan tasarım olarak çok rollü bir uçaktır. Çok rollü olmaktan öte başka bir seçenek şimdiki şartlarda söz konusu değildir. F-35 programından çıkarılmamız sonrasında Kaan'ı hava üstünlüğü odaklı bir avcı uçağından ziyade çok rollü bir uçağa evrilmesi gerekiyordu. Öyle de oldu. Görünür bir gelecekte Türk Hava Kuvvetleri'nin savaş uçağı omurgasını Kaan teşkil edecek. Buradan hareketle çok rollü Milli Muharip Uçak Kaan'ın azami kalkış ağırlığının ileride kazanılacak yeteneklerle birlikte yaklaşık 100.000 libre olmasını öngörüyorum. TR motor ile geliştirilmesi öngörülen motorun F-22'nin kullandığı 35.000 librelik Pratt Whitney yapımı F-119 PV-100 yerine Çin'in 5. nesil savaş uçağı J-20 motorlarının referans alınmasını, VS-15 motorlarında erişilmesi hedeflenen 40.450 libre motor gücünün Kaan için de hedeflenmesi gerektiğine inanıyorum. Bu büyüklükteki bir motor hem 100.000 libre azami kalkış ağırlığına ulaşılmasına olanak tanıyabilecek hem de art yıkıcılara ihtiyaç duymadan 1.8 Mach'a kadarki süper seyir süratine kolaylıkla erişilmesine, hatta ve hatta gövde aerodinamiği revize edilirse 2.2 Mach süratlere çıkılabilmesine imkan tanıyabilecektir kanaatindeyim. İlave olarak uçağın harekat yarıçapı da hali hazırda öngörülenden daha uzun olabilecektir.
Sonuç olarak halihazırda Milli Muharip Uçak Kaan için 2022 yılı içerisinde tedarik edildiği beyan edilen 10 adet F110 motoru haricinde yeni motor tedariki ve Türkiye'de lisans altında bu motorların üretilmesi konusunda bir yol haritası henüz çizilmemiştir. Milli Muharip Uçak Kaan için geliştirilecek 5. nesil milli jet motorunun 2040'lı yılların başında ancak hazır olabileceğini değerlendiriyorum. Şunu hepimiz kabul etmemiz gerekir ki yüksek performanslı 5. nesil turbofanların geliştirilmesi son derece zordur. Bu alanda hatırı sayılır kaynaklara sahip olan, yıllardır uğraş vermekte olan Çin'in bile henüz tam manasıyla Rus motorlarına bağımlılıktan kurtulamadığı bir hakikat olarak göz önünde bulundurulmalı. Bu bilinçle yılmadan sabırla motor geliştirmeye odaklanılmalıdır. Bu durum saklı kalmak üzere Türk Hava Kuvvetleri'nin 5. nesil Milli Muharip Kaan'lara ulaşmasını geciktireceği aşikar olan F110 motorlarını kullanma kararının yeniden değerlendirilmesine ihtiyaç bulunduğunu, kendi milli motorumuz her yönüyle hazır oluncaya kadar F110 motoru yerine F-35 uçaklarında kullanılan F-135 uçaklarının tedarikinin gündeme alınmasının daha uygun olabileceğini, böylelikle motor yönüyle ilk seri üretim Milli Muharip Uçak Kaan'dan itibaren 5. nesil uçaklarla Türk Hava Kuvvetleri'nin uçmaya başlamasının mümkün olabileceğini, üstelik toplamda 2 adet 43.500 librelik motorla donatılacak yüksek güç kapasiteli Milli Muharip Uçak Kaan'ın tüm dünyanın gıptayla baktığı teknoloji harikasına dönüşebileceğini öngörüyorum. Henüz geç değil. Bu konu üzerinde devlet ciddiyetiyle düşünmeye değer.